Sizlerle okulumuzdaki uzaktan eğitim sürecinin yürütüldüğü Online Beykoz platformumuza giriş aşamaları ve dikkat etmeniz gereken noktalar hakkında kısa bilgiler paylaşacağım. Uzaktan eğitim sistemimizi daha etkili kullanabilmek için Google Chrome tarayıcısı ile giriş yapmanızı öneriyoruz. Online Beykoz sistemimize okulumuzun web sitesi beykoz.edu.tr üzerinden ulaşabilirsiniz. Üst kısımda yer alan Online Beykoz linkine tıkladığınız zaman sizi platformumuza yönlendirecektir. Karşınıza gelen ekranda kayıt sırasında size verilen UIS kullanıcı adı ve şifreniz ile sisteme giriş yapabilirsiniz. Şifreniz SMS olarak da size iletilmiştir. Şifrenizi unutmanız halinde UIS giriş ekranından şifre sıfırlaması yapabilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra bu dönem alacağınız tüm dersler sizi karşılayacaktır.